Buyurun beyefendi, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
İyi günler, sağ olun.
Ne kadar abi?
Ben 50 TL euro güzel alabilirim.
Euro dizel değil de ayrı, benzinli. Benzin simgesinde aracın turbo olduğu için benzinli. 95 kuruşu vereceğim.
Tabii.
İstiyorsan bir ruhsata bakalım, içi rahat olsun ama benzinli araç.
Tamam, doğru. Arkadaşımın aracı var.
Ne kadar demiştiniz?
50 TL.
50 TL benzin. İstiyorsanız posta kartınız var mıydı? Var. Aktif. Alayım onu isterseniz yok için. Bir de şöyle bir kampanyamız var. Gerçi 50 TL aldığın zaman da aynı kampanya geçerli ama 100 TL alırsan verdiği para miktarı daha fazla olacağı için istiyorsan 100 TL tamamlayalım veya daha fazla fulleyebiliriz. Bilginiz olsun. Şöyle bir benzin, sadece benzine ve LPG özel bir kampanyamız var.
Kampanya.
30 TL de alsan plaka yazıp 7699'a gönderiyorsun. 30 TL belki sana 10 TL verir ama fullediğin zaman daha fazla miktarda kazanmış olursun.
Tamam, olabilir.
İstiyorsanız fullleyelim. Bir de iç dış fullediğiniz zaman iç dış yıkamalı normalde 18 TL'dir, 12 TL indirimimiz var. Bilginiz olsun. Hem de aracınızı iç dış yıkatmış olursunuz. 12 TL.
Tabii olabilir, olabilir.
Maksut abi. İç dış.
Bir müsaade edin, ödemeyeceğim. Aracın yan şöyle bakmamızı ister misin?
Ben yeni bakımdan çıkmış zaten.
Camlarımız ki
Sağ ol, temiz sağ ol.
lastik havaları isterseniz yan tarafta lastikimiz var.
Sağ ol. Sorun önemli yok.
Çay içerseniz çayımız var. Bekleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Bir araç kokusu düşünür müsünüz? Markette araç kokularımız var çeşit çeşit. Kampanyalı kavun çeşitleri var. Cam sularımız var kampanyalı.
Olabilir. Bu arada müşteriyle ilgilendiğiniz çok hoş buldum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Zaten her şey müşteri için.
Sağ olun. Bize öneriklerinize teşekkür ederim.
Vaktinizi alayım. Yakıtın bitmesini bekliyoruz. Eğer bizden bir memnuniyetiniz varsa şurada anketimiz var. İstasyon kodumuzu yazıyorsunuz. 1 ile 5 arası puan veriyorsunuz. 76-99'a gönderiyorsunuz. Onunla ilgili bize geri dönüş oluyor. Yani olumlu puan verirseniz maksimum 5 puan zaten. 5 puan verirseniz ona göre de onlar geri dönüşüm sağlıyor bize. Bizim için iyi olur. Memnun kaldıysanız size zahmet onu yapalım.
Tabii. Tabii olabilir.
Veya anket doldurabilirsiniz. Yani bizim için o biraz daha sizi yorucu olur. Vaktinizi almak istemiyorum. Başka bir isteğiniz var mı?
SMS gönderebiliriz. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet. Size zahmet.
Sağ olun.
Nakit mi kredi kartı mı ödeme?
Nakit ödeyelim.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın abi. Yine bekleriz. Teşekkürler.
O ne işe yarıyordu pardon?
Yanlış yakıtı önlemek amacıyla. Ya. Onu koyduğumuzda biraz daha yakıta adapte oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bazıları o kaçmayalım diye alıyor ama onunla alakası yok. Rica ederim. Ne demek?
Evet. No problem.
Teşekkürler.